Brezilya'daki market fiyatlarında pirinç beş real, dört altmış real bir dolar yapıyor. Yani ya da şöyle yapıyoruz. üç ile çarpıyoruz, T L'yi buluyoruz. beş ise on beş lira. bir kilo pirinç on beş lira. Ee, bu Arjantin'de beş on lira falandı. Sıvı yağ e, en ucuzu on reale var. bir litrelik mi bu? dokuz yüz milim. bir litre diyelim. on real çarpı üç diyorsunuz, otuz liraya geliyor. Ee, bir sıvı yağ da otuz lira. Arjantin'de elli sentti, yani yedi buçuk liraydı. Ee, Brezilya'da fiyatlar pahalı ya. Bayağı pahalı. Alkol de pahalı. Ee, şey de pahalı. Bu ne yağı bilmiyorum ama soya diyor ya. Bir dakika. Soya yağı otuz lira. Biz ayçiçek ya da mısır yağı almamız lazım. Ayçiçek yağı var. Ayçiçek mısır karışım var. Artı bir şey daha karıştırmışlar. Burada bir çiçek var. yirmi beş real. yetmiş beş lira. Ayçiçek yağı yirmi üç real. Yaklaşık yetmiş beş lira ayçiçek yağı. Oha, ayçiçek yağı çok pahalı. Ayçiçek soya yağı ile yapacağız artık, soya yağı. Mısır yağı yine yirmi beş real, yirmi üç real. Bu ayçiçek yağı dokuz yüz milim yine yirmi beş real. bir litrelik yağ yetmiş beş lira. Burada sıvı yağ da çok pahalı. Pamuk yağı of çok pahalı ya. Neyse ben bir soya yağı alacağım artık. Soyanın şeyine bakacağız. Kızartma falan yapılıyordur umarım. Burada her şey çok pahalı gerçekten. Yaklaşık bir elli dolarlık alışveriş yapıyorduk Arjantin'de. Bize iki hafta üç hafta yetiyordu. Burada e, iki gün falan gidiyor elli dolarlık alışveriş. Ama kazancı da geliri de ona göre. Şimdi Arjantin ekonomisi burası bir değil. O yüzden bayağı fark ediyor. Mesela böyle bir ikili Coca-Cola, iki litre Coca-Cola, iki litre Fanta on üç real. Ee, o da toplam kırk lira falan yapıyor. Yani yirmi, yirmişer lira kilosu, kilosu değil, <laughs> yirmişer lira tanesi. Böyle çok acayip bir şeyi var. Dibinde tortular çökmüş Fantalar. Buranın kolası Fantası pek iyi değil sanırım. Denemedim ben, tadına bakmadım. Etleri keza çok pahalıydı. Ben on on beş liraya et alıyordum. Burada üç yüz dört yüz lira et. Yoğurdu, bak yoğurtları göstereceğim şimdi size. Yoğurtlar, yoğurtlar. Evet. En ucuz yoğurt kampanya yapmış bir seksen. Ee, yüz yetmiş milimi. Yani litresi on real mi yapıyor? Aynen, litresi on real, otuz lira kilosu otuz lira yoğurdun. Yoğurt da pahalı ve küçük var. Büyük yok hiç. Bir de yine böyle poşetler var hatırlarsanız. Arjantin'deki poşetlerde e, yüz peso yani elli sentti. Burada beş real on beş real, yani bir dolardan biraz daha fazla. Buranın fiyatları neredeyse iki katı.
Burada başka tereyağı da çok pahalıydı ya. Küçücük bir tereyağı, iki yüz milim tereyağı aldık. Arjantin'de yine o yüz pezoydu. Yani elli sentti. yedi buçuk lira. Burada tereyağı fiyatları yirmi üç real, on beş real. Ben şu on beş reallikten aldım. iki yüz gram on beş real, kırk beş lira iki yüz gram. Yani kilosu iki yüz elli lira falan tereyağı. on üç reale de var, on dört reale de var ama ortalama iki yüz gram tereyağı kırk beş elli lira. Yani pahalı, pahalı. Cipsleri zaten, cips hemen göstereyim. Küçük yüz yirmi gramlık Lay's, böyle küçük paket yedi liraya, yirmi bir lira küçük bir cips. Az önce şurada ileride Doritos gördüm bir tane büyük. üç yüz gramlık. Ee, kaç paraydı ya? üç yüz kaç realdi? iki yüz üç yüz liraya bir cips var yani. Şok oldum. Onu da göstereyim. Alkoller de pahalı. Alkol fiyatları da yaklaşık olarak yirmi lira, on beş yirmi lira falan. Türkiye ile aynı neredeyse alkol fiyatları da. Onlar da bayağı pahalı. Mesela şurada bir Heineken beş, beş buçuk real. beş buçuk realde on beş on sekiz lira falan yapıyor. Türkiye ile aynı alkolde. Ama Arjantin'de en pahalı bira bir dolarda, on beş liraydı, en ucuz bira da yirmi sent falandı. Yani üç lira falan en ucuz bira. Bayağı bir fiyat farkı var. Nutella'yı göstereceğim. Nutella yirmi altı real. Ben bunu daha üç dört gün önce yirmi beş real almıştım. Yani yaklaşık seksen lira falan. Bir küçük boy Nutella, dört yüz gram değil bu arada. üç yüz elli gram. Plastik tenekede üç yüz elli gram. Ee, Arjantin'de de pahalıydı ama burada bayağı bir pahalı. Bir de şu var. Asım bayrakları. İstanbul tahını var. O da iki yüz gramı on beş real. Yani kırk beş elli lira iki yüz gramı. Kilosu iki yüz elli lira falan yapıyor. Her şey pahalı. Yapacak bir şey yok. Artık böyle bir alışveriş yapacağız. Ha bir de Kinder Sürpriz aldım. O da yedi sekiz real. yirmi beş lira bir Kinder Sürpriz. Türkiye'de şu an toplatılıyormuş Kinderler. En ucuz ekmek bu. Mimbo'nun. Ee, fiyatı altı altmış dokuz. Bu da indirimde. Yani yirmi lira bir paket ekmek. Alkoller de pahalı. Şu bira otuz lira, on liraya. Corona on sekiz lira. Heineken on sekiz yirmi lira. En ucuz Budweiser dört altmış dokuz, yani beş desek on beş lira falan. Salatalıklar topraksız tarımla yetişiyor böyle. Kökleri bu şekilde. Suya koyuyorlar. Buradan alıyorsunuz. Biz böyle almıştık köklü. Taze taze yiyorsunuz abi. Bu güzel. Onun dışında Yeşillikler böyle. Bunların fiyatları da iki buçuk real, yedi buçuk lira. Şöyle bir kıvırcık. Bu da köklü. Burada ambe var. Cennet hurması. dört realmiş, altı yüz gramı. on iki lira. Çok güzel gözüküyor ama. Tropik meyveler çok fazla zaten. Şimdi süte bakacağım. Dün yaptığımız alışveriş, e, yaklaşık elli dolar tuttu. yedi yüz elli lira. Ben Arjantin'de elli dolara iki haftalık, üç haftalık gıda almıştım. Etler, balıklar, tavuklar, sütler. Burada, e, et, balık, tavuk hiçbir şey almadık. Ona rağmen elli dolar tuttu. Sadece çerez, e, su, ekmek falan filan aldık. elli dolar tuttu. İnanılmaz pahalı ya. Arjantin on katı falan pahalılıkta diyebilirim. Bayağı pahalıydı.
Para banana, banana nanica, dois e noventa e oito quilo.
Bir buçuk litrelik su alacağım. İki buçuk real, yedi buçuk lira.
Banana nanita, nanica.
Böyle on litrelik su da kırk beş elli lira falan.
Madurinha, coisa boa, fresca por apenas dois e noventa e oito.
Şimdi su alacağım ben. Çok pahalı her şey ya, çok. Evet, mesela bir T-bone seksen altı real, seksen real. Yani burayı üç ile çarpıyorsunuz, T L buluyorsunuz. seksen üç kere sekiz yirmi dört, iki yüz elli lira şu et. Arjantin'de, e, on beş lira olan et burada iki yüz elli lira. Ya da bu. Bu et otuz real, yani doksan lira. Arjantin'de on on beş liraydı. Acayip pahalı burada et fiyatları. Tavuk kanadı Arjantin'de hiç para etmedi. Burada yirmi real, altmış lira. Ee, altı yüz gram altmış lira. Yani kilosu yüz lira falan kanadı. Hadi dedik ki makarnayla beslenelim. En ucuz makarna üç real, on lira. Anca makarna yersek karnımız doyar. Bu arada barillalar zaten pahalı. kırk beş elli lira bu barilla. Yani inanılmaz pahalı burası. Yapacak bir şey yok. Buraya geldiysek pahalı. Tropik meyveleri ucuz bir tek. O da ne kadar ucuzsa artık yapacak bir şey yok ona da. Şimdi marketten çıktım. üç su, bir ekmek, iki Snickers, e, bir tane de süt aldım. Toplamda otuz beş real tuttu. Yani yaklaşık, e, yüz beş lira, yüz on lira tuttu. Gerçekten çok pahalı. Ee, burada suyun fiyatı, bir buçuk litrelik suyun fiyatı yedi buçuk T L ortalama. Arjantin'de bir buçuk litrelik suyun fiyatı üç lira. O da aynen üç lira, üç buçuk lira. Yani iki katı sular. Sütler keza öyle. Burada on beş lira süt. Arjantin'de beş lira, altı lira. O civarlardaydı.
Ee, et, et Arjantin'de on beş lirayken burada yüz elli lira, üç yüz liraya etler vardı. İnanılmaz fiyat farkı var etlerde. Tavuklarda çok pahalı. Bir balık ucuzmuş sanırım. O da marketlerde yok, balıkçılarda var. Ee, o da zaten on beşle çarpınca yine aynıya geliyor. Kira olarak ucuz. Kira olarak ucuz bir yer. Fakat bunu, e, gıdadan çok çok fazla çıkarıyor. Dışarıda yemek yemek zaten aşırı pahalı. Böyle bir tabak yemeğe yüz elli iki yüz lira, üç yüz lira para veriyorsunuz. Ee, hadi dedik evden yapalım. Evde yaparken bile yine de fazla fazla para vermek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü her şey çok pahalı. Yapacak bir şey yok. Artık idare edeceğiz böyle. Bunların hep sebeplerini falan da açıklayacağım. Arjantin'le Brezilya arasındaki market fiyatları kıyaslamasını da yapacağım. Şimdilik eve gidelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.